Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny beş oynayacağız. Ee, Granny beş çıkmış ama biz bilmiyormuşuz. Hatta iki bin yirmi iki yılında çıkmış. İki tane bölümü var. Ve diğer Granny'lerin arasında en iyi Granny bence bu. Ben bir iki üç tur oynadım. Gayet güzel. Ama bitiremedim. İnşallah bu videoda bitiririm. Impossible mod var bir de. Neyse. Ne oldu la? Tövbe estağfurullah. İçeriden ses geliyor. Neyse. Herhalde rüzgar çarptı. Şimdi biz normal modda açalım. Slendrina'nın annesi yok. Cık, zorlaştırmayalım. E, Kuatli yok, bunlar ellemeyelim bunlar. Soldakileri okuyamıyorum. Visual Effects. Bunlar ne? Visual Effects, Effects bir şeyler. Allah Allah. Bulun bulun falan mı? Ama kaç F P S düştü oğlum bu? Dur. Kaç F P S? M S ne alaka oğlum? altmış F P S ne ama olsun ya, biz eklemeyelim bunları, tamam. Şimdi show intro var ama geçelim biz. Buradan geç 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 geç. Şöyle alalım. Bakalım bakalım. Şöyle bir şey var, bunlar önemli. Bakalım şöyle geliyor mu? Yok, gelmiyor. Gelmez zaten. Allah geliyor vallah. Geliyor vallah. Geliyor. <laughs> Görmedin. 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 Tam buradayken girdim. Kör. Vallahi kör. Neyse. Şimdi ne yapmamız lazım? Ben bu oyunu hala çözemedim bu arada. Hadi ben kaçar. Şu kovayı da alalım. Kova önemli. Her şeyi koyabiliyoruz içine. Buraya geç. Gördünüz mü fake'i? Gördünüz mü? Oy. Abiniz yapar. Tuvalette bir şey çıktı mı? Aha. Önemli o. Şunu at. Bakalım şöyle. Cık, gelmiyor. Kapıyı da kapatalım da. Gelmesin. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse aç. Bir de döşeme sesleri de var. Çıktı az önce herhalde. Duyamıyorum ama. Şunları da aç. Tamam, buradan bir şey çıkınca daha çıkmıyor. Bir tane çıkması yeter. Şunu al. Bu arada oyun orijinal değil arkadaşlar. Ee, şey. Neydi orada? Fan yapımı. Bu da bak şey uyuyor. Kimdi o? Ee, Grandma, Grandma. <clears throat> Ama fan yapımı olmasına rağmen bayağı iyi olmuş. Bak burada düşmesi falan var.
Yoksa geldi mi? Bak duyuyor da ben duymuyorum. <clears throat> Bak şuradan kapı aç- açılacak. Şurada bakalım. Bakma ya. Geliyor mu? Baka mı girdin lan? Yok geliyor da. Kör. Vallahi kör. Şuradan kaçabiliyoruz. Ölmüyoruz da. Gel gel gel. Gel. Hoppa. Geliyor. Al. Alamadı birden. Ee, şimdi ne yapacağız? Allah takalım. Baga girdim sandım. Şuradan bakalım, burada hiçbir şey yok değil mi? Aynen hiçbir şey yok. Bak bak bak, tipe bak. Aha. Ben burada yokum. Yokum ben. Görmedi. Hala görmüyor bu. Kör bu. Yemin ederim kör ya. Aynen gitmiş gitmiş. Tamam şu, şu kutuyu da açabiliyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Okey. Burası da var. Aha. Gel gel. Gelecek mi? Okey. Hallettik onu. Şuradaki bundan açalım. Tipe bak tipe. Aa dur, kart alalım. Kartı unuttum. Okey. Tam ölmüşken şunları da açalım da. Tamam taşı çek. Tamam. Bunu da yapalım. Televizyon açık. Şu sesi kısayım da. Sonra içeri kadar gidiyor valla. Bu ne? Ne çıktı? Valla ben de bilmiyorum. Bilmiyorum. Çıkmaz da. Yok çıkmaz çıkmaz. Tekrar gel sen bir. Şunu al. Tipe bak bak. Lan dur çek şunu. Tipine bakacağım ya. Tipine bakacağım bak. Dur. Tipe bak ağzına. Şu kabloyu sokacağım ağzına. Neyse. Ee, şunu al. Bunu al. Bir de şurası açılmış olması lazım. Şurayı da açalım. Okey. Aa bak burada hiçbir şey yok ama buraya açınca hoppa fan. Neye yarıyor ben de bilmiyorum valla. Ama şurası açılabiliyor. Şurayı açalım da belki Granny çıkarken fake make atarız. Güzel olur.
Bu ne lan? Burada anahtar varmış. Allah Allah. Neyse. Şunu al. Şuraya koy. Bunu aç. Bir şey lazım mı? O ne lan? Kürek mi var? Yok, tuvalet fırçasıymış. Tornavida lazım ama onları yapmak için. Çünkü buraya boşaltmam lazım. Tamam, okey. Sen bir tekrar gel Granny. Sen doğmuşsundur. Şöyle atalım da gelsin. Doğmuştur bu tekrar. Şurada bir tane daha mermi alalım. Bu arada gel. Kafasına atacağım, kafasına. Yüzü paramparça oldu. Olmamış ama neyse. Gelmişken dedeyi de öldürelim de. Kafasına. <gasps> Oh. Gel koçum gel. Ya o mermiyi nasıl isabet ettiremedim ya. Şunu al. Al. Gelsin dede. Dede bug'a mı girdin dede? Ya duyamıyor ama belki duyar. Yakındayız çünkü. Uyumaya mı gitti bu yine? Geber. Şunu al. Şuraya at. Şunu al. Şuraya at. Burada bir şey daha çıkar mı? Hiçbir şey çıkmadı. Şuraya da aç. Tamam. Bir şey mi var burada? Yok. Tamam, daha lazım değilsin dede. Şu silah mermisini dolduralım da Granny Granny gelir. Gelir. Gelir ne ya? Hiçbir şey yok, okey. Granny inşallah uyanmamıştır. Burada bir şey var mı? Bir şey diyor da. Bu mu acaba? Yok. K diyor da ne ki acaba? Şöyle bir şey var. Açtım. Güzel. Şuraya bakalım. Açılıyor. Okey. Yine geldi, yine geldi. Yine dolmuş bu ya. Bir dakika mı yapıyor onu ya? Silahla vurdum, vurduktan sonra. Bir dakika bayıltıyor herhalde. Bir kapanı da doğru düzgün koyarsan Arap olayım ya. yirmi dokuz açılıyor. Kapat. otuz olacak o zaman. Heh. Şu açık kalsın, bunu kapat. Bunu da kapat. Tamam gel. Kafasını vuracağım. Geber. Şunu al. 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 Al kardeşim, al al al. En yukarı kata çıkacağım. Orada da kart girişi var. Ama yok, şuraya bakayım bir. Açılmıyor orası. Okey. Hmm, başka bir şey yok. Aa dur, şurada bir şey vardı. Onu almadım ben. Yok, almışım, okey.
Şu an güzel ilerliyoruz. Bir kere bile ölmedik. Nazar değmesin. Maşallah diyelim de. Şöyle green anahtar, yeşil anahtar bende vardı o. Elim uyuştu ya, yine elim. Baka girdim sandım, dur. Parmağımı kütleteyim sonra geçiyor. Şunu at. Buradan geçti. Bu ne abi? Vallahi ben de bilmiyorum. Levye lazım bir de. Ha, levye lazım. Şurada zaten Slender'ın anası var. Tamam, şuradan geçelim. Ya bak buraya gelecektik. Okey. Burada hiçbir şey çıkmadı. Okey abim. E ben bittim ama. Ha tamam. Çek şunu çek. Hiç, hiç kimse yok. Okey. Şuraya aç. Bunu koy. Neye yaradığını ben de bilmiyorum. Oyun kasma. Bunu da koy. Okey. Levye var mı? Aldım mı ben? Yok, almamışım. Ee, bir şey yapmam lazım. Alt kata inmem lazım. Evet. Tuvalet fırçasını kullanalım da aradan çıksın o. Okey. Ben ne yapacaktım lan? Unuttum. Dur. Tamam, burayı açacağız. Tuvaletleri karıştıracağız şimdi. Bu ne abi? Bir şey daha vardı. Bu ne? Kablo. Kable. Tamam, şuradaki dolaplara da bakalım. Bir şey çıkar mı? İnşallah çıkar. Tornavida çıkması lazım. İnşallah. Şu an tek isteğim tornavida. O çıkarsa her şey tamamlanıyor. Müzik dinliyor yine Granny. Tamam, aç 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 aç. Elim uyuştu yine ya. Şunu da aç. Tamam. Hiçbir şey çıkmadı. Aa bu ne? Crowbell. Crowgel. Midir nedir? Bir dakika tuvalet fırçasını alayım. Al abi. Neredeydi? Bu muydu? Aynen.
Oh my god, what is this? Where is the cough from?
Çıkacak mı? Bu ne?
Don't worry, in this dream, toilet brushes can cough.
Magnetic key buldum. Güzel. Bu ne? Ay levye buldum. Çok güzel. Burada karıştıracağız. Slender'ine jumpscare atabilir. Aynen attı. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Şuraya bakalım yine. Yine hiçbir şey çıkmadı. Okey, sadece o çıktı. Magnetic key. Tamam, al şunu. Koy şunu şuraya. Alalım bunu. Buraları zaten karıştırdık. Bir dakika, şuraya karıştırdık mı?
Burası zaten karışmamış da. Maşallah erkekler tuvalet herhalde. Bakalım. Yazmıyor ama ya. Aynen erkekler tuvaletiymiş lan bura. <laughs> Erkekler tuvaleti. Neyse al şunu. Klasik ama normal bir şey. Ama daha hızlı yapmışlar. Bizimkiler kapıyı kırdı. İnşallah tornavida çıkar. Tek isteğim o. Ya bu ne abi? Nerede kullanıldı, kullanıldığını bile bilmiyorum ya. Koy şunu içeri, içine. Arayacağız artık her yeri. Ahşap siyah yok. Acaba bunu, bu kitabı buraya mı koyacağız? Açalım bir. Buraya falan mı? Time time diyor da ne yapacağımı söyleyeyim, sadece time time diyor. Okey. Gel koçum gel. Ee, gel. Kır. Tamam, ne anahtarı bu abi? Red key. Hiçbir işime yaramaz. Gel en aşağı en aşağı. Bura mı? Aa, buraymış. He bu ne şimdi abi, bu ne? Bu ne? Bir dakika. Ya buymuş ya, kapıymış. Ya bu ne abi? Herkesin ağzı açık ha. Bir dakika, buralar açılıyor değil mi? İnşallah tornavida çıkar. Tornavida buralardan da çıkıyor ama benim şansıma çıkmaz şimdi onlarda. Of, at şunu, zaten bir işime yaramıyor. E ne yapacağım ben abi? Tornavida bulamazsak bittim. Burada bir şey var mı la? Yo, iyice baktım bak. İyi. Bunu buraya koyacağız. Çevir. Çevir. Çevir, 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 çevir. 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 İyice çevir. Tamam. Buradaki havuz zaten boşalmıyor. Şeyi boşaltıyor. Ne? Nereydi o? Ee, ateş var ya. Ateş söndürüyoruz. Bir dakika, biz buraya girdik ki ben bunu çekmedim. Doğru. Çek. Burayı da aç. İyi ki almışım bu silahı. Almışsan gidiyordum.
Şimdi bu da burada bir şey kitap verecek bize. Bunu kapat. Kapat. Bunu buraya koy. Tamam. Slendrina'nın resimleri lazım. Ama burada tuvalet. Bir dakika. Abi ben körüm. Abi ben körüm ya. Mavi anahtar buradaymış. Neyse. Aa, burası açılıyor mu? Açılıyormuş. Buraya bakalım, burada hiçbir şey yok. Okey. Şunu al, koy. Kovayı al. Burada zaten hiçbir şey çıkmıyor. Buradaki dolap açılıyor mu? Açılmıyor, okey. Tamam, biz gidelim. Hala peşimde ya. Açalım burayı. Tamam. Buraya ne koyacağız acaba? Ondan sonrasını hiç oynamadım ben. Ya of. Ya bak yine kapan koyuyor. Kapanı da kendisi basıyor. Şimdi ben buraya ne yapacağım? Ona bakmam lazım benim. Şunu al. Koy. Şunu da al. Alamadım. Bunu buraya koy. Okey. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Okey. Bir dakika, bu ne? Bunu buraya koyabiliyor mu? Buraya falan hiçbir şey koyamıyoruz. Okey. Geliyor mu la? Herobrine. <gasps> Bak sopasını görüyorum orada. Geri gitti, tamam. Görm ya of. Gördü beni. Sonunda. Kapanı doğru attı. Bu arada beni nasıl görmedi la bu? Tam gözümün önünde yatağın altından geçtim ama görmedi beni. Tamam, çıkmıştır bu ya. Attığı kapana bak. Zaten on on beş saniye sonra gidiyor kapan. Yok. Oradaydı, gördüm.
sekiz yüz altmış üç altı yüz yirmi yedi. sekiz yüz altmış üç altı yüz yirmi yedi. Geliyor, tamam. Tamam. Doğru söylemişim, okey. Ee, ne yapacağız şimdi? Bu ne lan? Burada bir şekil var. Anahtara benziyor. Abi. Abi orada mıydı gerçekten ya? Açtığımı adım kadar eminim abi. Gerçekten eminim. Yarım saattir tornavidayı arıyorum, çıkmıyor. Ne işi var abi onun orada? Abi o kutuyu açtım ben. Gerçekten açtım. Şu an oyun bitti valla. Allah Allah, o kutuyu ben açtım çünkü. La la. Lan bana ne şarjdan. Oyunu bitirdim diye seviniyorum, şarj uyarısı geliyor ya. Tamam. Boşalt havuzu abi. Bir dakika diyor mu? Bir dakika, şunu çekmem lazım değil mi? Heh. Tamam, su boşaltıyoruz suyu. Şimdi gel. Tornavidayı al. Lan buradan gelir bir de. Tamam. Abi su bitti ya. Heh. Şimdi gel. Tamam, fotoğraf parçasını da bulduk abi. Tamam, benim için oyun burada bitti. Fotoğrafı bulunca bitiyor çünkü. Aç abim. Okey. Tamam, orada bana bir tane anahtar verecek. Vantilatör anahtarı. Tamam. Al şunu. Aç abi. Tamam. Kapandı ora. Şimdi aşağı atlıyoruz. Atladık. Abo. Bundan sonrası hiç oynamadım ben. El feneri.
Oyun kasıyor. Ne yapacağız abi? Allah Allah. <clears throat> Abi şey gitti. Ekran gitti. Bundan sonra Slendrina'ya atacaktı değil mi? Aynen. Yukarı çıkabiliyoruz mu? Çıkabiliyoruz. Sadece Slendrina var. O güzel. Tamam, birinci kitabı bulduk. Bunu al. Şurada bir tane daha kitap gördüm. Al. Şey, Granny'e gidiyoruz. Granny. Beşikte. Bir tane parça buldum. Al. Açılıyor mu? Yok. Bu ne? Granny'nin gençlik yılları. Yine geldik aynı yere. Burada Slendrina'nın anası var. Beşiği sallıyor. Mavi bir tane parça. Slendrina'nın anasının gençlik yılları ve Granny'nin gençlik yılları. Zaten açmıştım. Tamam, burada Slendrina ve Slendrina'nın çocuğu var. Engelli çocuğu. Kitabı bulduk. Bunu da bulduk. Bu ne la? Çocuğun gençlik yılları. Bebeklik yılları. Orası açılsa bitiyor. En sonunda. Mavi bir tane kapı. Slendrina var ve ayısı var. Ayıyı aşağı atıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu Slendrina'nın en sevdiği ayı herhalde. Onu aşağı atıyor. Son parçayı da aldık. Aldık lan. Abi. Can't wake up yet. Bu ne? Bir şey yazıyordu ama göremedim. Şimdi çıkıyoruz mu? Silah alayım mı yanıma? Hala.
Böyle bir şeymiş herhalde. Ne yapacağız? Çık yukarı abi, çık. Ne yapacağız da? Tamam, bunları buraya koyduk. Hadi aç kapıyı. Kaçabiliyoruz mu? Kaçtık mı? Sonunda ya. Atla abi atla. Hop hadi atla. Maşallah. Dört katlı malikane. Zenginlerin evi. Ne oldu? Granny bizi çekti. Avcım atla dedik sana. Senin suçun. Heh, uyandık ya. Tekrar uyuduk. Kafam kaşındı. Uyandık. Tekrar uyuyacağız. Granny gelmişsin de oradan. Kapıyı açtık abi. Akt iki. ikinci bölüm. Öf, ikinci bölüm varmış ya. Oo, bu ne abi? Kargo. Açalım kargoyu. Bu ne? Anahtar. Yapma. Bitti abi. Bitti. Abi bu en sevdiğim son abi. En sevdiğim. Bunun müziği baya güzel. Sanki değiştirmiş ya müziği ya. İnşallah tekrar ikinci bölüme geçebiliyoruz ha. Tamam, uyandık. Hastanede açtık gözümüzü de kulaklık gitti. Kulaklık. Kulağıma öyle bir acıtıyor ki. Game over.
Oynayabiliyoruz mu abi? Oynayamıyoruz. Ya olsun, ben bitirdim diye sayacağım abi. Bana ne? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla için abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi hepinize bay bay.